Merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi Baldi oynayacağız. Önceki Baldi videomu çok sevmişsiniz. O yüzden tekrardan Baldi çekiyorum. Bu sefer hilesiz bitirmeye çalışacağım.
All right.
Ha, merhabalar.
Welcome to my schoolhouse.
Dur ya dur. Merhabalar. Dı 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 dı. Nı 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 nı.
Now it's time for every.
0 12 12.
You got it. Problem two. Great job. That's you're doing fantastic.
Aga ağzı çok garip oynamıyor mu?
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şurayı da çözelim.
Problem one.
13 eksi 5.
Not great job. Great job. That's right.
Arkadaşlar burayı şimdi cevabını bulup öyle geleceğim arkadaşlar.
Problem three. Plus.
Bir bekleyin. Arkadaşlar cevabını buldum. Bunun cevabı 16'ymış. Ne? Hayır ama ya. <laughs> Aslında şaka yapmıştım. Cevabı 16 değil. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Hilesiz bitireceğim. İnşallah. Gidiyorum. Müdür ıslık çalarak geliyor. Hocam koridorda ıslık çalmak yasak ama. Kendinizi hapse atın. 1 31. Açtığın kapıları duyabiliyorum yazıyor. Makas. Playtime'dan kurtulmak için arkadaşlar. Keşke fakülte odasına girip kilidi alsaydım ya. Arkadaşlar. Böylece hemen oradaki kapıyı kilitlerdim. Baldi gelemezdi. Ve zaman kazanırdık. Ha, bu nedir? 3. Ha, 16. Ha, 31. Hı. Baldi uçmaya yönelmiş bir karakter arkadaşlar. Merhabalar. Hayır. Yapma ya. Blokladı hocam beni. Hadi. Hayır. Bu kalp robotunu hiç anlamıyorum ha.
Soda. B sodası aldım. The B soda. What? Boş boş ver. Şimdi gel. Şöyle iteceğim.
No drinking drinks in the halls.
Ya. Şunu çözeyim. Oh. Yes. Sonra nereye kilitleyeceksen kilitle be. Zaten Baldi'den uzak olacağım. Kilitlersen. Hapse at.
15 seconds. Detention for you.
Hayır.
When will you learn?
Yakınlaştı. Hocam açın kapıyı. PLS. PLS. He. Hayır. Nasıl geldin? Alamadım. Aldım. Aldım. Koş. <laughs> Çok yakındı. Sweeping time niye gelmiyor? Gelmiyor. Sweeping time. Hayır ya. <laughs> Hayır. Hilesiz oyun bitirilmiyor ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Controls.
That's me.
Medium. High. Medium. Extra large. Bakalım bu değişikliklerde ne olacak? Bir bakalım.
Oh, hi.
He.
My schoolhouse.
Şeyler büyümüş. Tuşlar büyümüş arkadaşlar. Söylemedim de.
Favorite subject.
7, 1,
You got it. Problem 3.
15.
Good one.
Vay çıkabilirsin diyor. Aa bak ben bu tahtaya hiç dikkat etmemiştim bak. Şu ne yani? Matematik eşittir daha fazla matematik. Matematik, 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 matematik eşittir ne bileyim. Ha ne bileyim hocam yani sonda ne yazıyor? <laughs> Aldım Baldi. Burada ne yazıyor? İnşallah çevirebilirim. Çünkü İngilizcem buna yetmeyebilir. Üzgünüm, çeviremiyorum.
One. Great job.
Bu 4, 4, 4.
You're doing fantastic.
Hadi hadi be, o doğru olsaydı var ya. <laughs> Baldicik. Yavru Baldi geliyor arkadaşlar. Şurada bir para var. Alalım şunu. Gelir şimdi arkadaşlar. Ben artık müdüre ıslıkçı eleman diyeceğim. Kilit. Artık Baldi'den çok rahat kurtulabileceğim. Çok mutluyum. Yok almayacağım. Almayacağım, almayacağım. Hem arkadaşlar bu 10'dur. Arkadaşlar bu 9. Bu 9. Olmadı ya. Almayacağım makası. Ne makasmış. Bakalım nerede? Oo. İri. Tınınınının. Koşuyorum. Koş. 1 9 31. Ay 31. Ya keşke olsaydı ya. Hayır geliyor. Koş. Gel. <laughs> Bay bay. Gidiyor. <laughs> Arkadaşlar işte kilitin faydaları bu. Ama maalesef o kilidi müdür açabiliyor. Yani açarsa Baldi oradan rahatlıkla ana. Ya Baldi soda o da almıştım. Neyse bu en azından enerjimi doldurur. Aldım. Aldım. İki tane B, B, B sodam var. Bir tane de Zesty Bara var. Yes, böyle ortalıkta yok diyecektim. Karşı çarşıda Bully çıktı. O kilidi hileli koymam da çok yararlı oldu. Belki şimdi yakalanmayıp oyunu bitireceğiz. He. Bu 5. kitaptı. Oyun bilmiyor mu zannediyorsunuz?
Geliyor. Harbi geliyor yalnız. Baldi'yi götürmüştür inşallah. <laughs> He. 12 30. Hocam burada ne yazıyor? 31. Hadi hadi be, bir notebook kaldı. Nereden geliyor? Sweep sweep. Oradan geliyor. Hayır. Onu koridorun sonu onu da yollayacağım. Bay bay. Koşmam. Ya. Yes. Koşuyorum. O kitabın nerede olduğunu biliyorum. Buradaydı. Burada da bana. Yes, son notebook. -1. Hadi be, hilesiz bitiriyoruz. Hadi be. 15. 31. Hiç makası alamayacağım.
Congratulations, you found all seven notebooks.
Delirdi arkadaşlar, geliyor.
Now all you need to do is... <laughs>
<laughs> Oo! Gel. Bay bay. Oo. Nording'in has geliyormuş şimdi. Yani şey müdür. Şu kapıyı bir alalım, hızlı koşmaya başlayacağız. Ana. Oo! Nasıl? Ya hayır ya. Ya oyunu bitiriyordum hilesiz hem de ya.
Always basics in education and learning. That's me.
Arkadaşlar video bitmiştir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.